Kitabe deniyor. Orhon kitabeleri gibi. Bu kitabelerde buradaki kompozisyon şu. Bir elin diyor Allah'a yalvarışını sembolize ediyor. Kaç tane kitabe var? Yani beş tane kitabe var. Ne zaman yapılmış? seksen iki, seksen dört.
seksen iki.
Arkadaşlar bölgenin tam zirvesi şu anda. Conk Bayırı bu bölgenin tam zirvesi. Bir bölümü iki bölümlüdür. Deve örgücü gibi derler tarihçiler. Bir bölümü burası, bir bölümü de şu bayrağın olduğu yer. Atatürk'ün saatinin parçalandığı yer de orada. Şimdi oraya da doğru da gideceğiz tabii burayı anlatımlar yaptıktan sonra. Bu gördüğünüz yerde metrekareye altı bin merminin düştüğü yerler burası. Milyarda bir ihtimal. Mermilerin çarpıştığı yer işte burası. Demek ki hedef nokta burasıydı. yirmi beş Nisan Pazar günü saat sekizde bu tepede olacak şekilde planladılar. Güney cephesini anlattık. Güney cephesinde kimler vardı? İngilizler vardı. Daha sonra Fransızlar vardı. Anzak dediğimiz Avustralya and New Zealand Army Guards. Avustralyalı ve Yeni Zelandalılar bir kolordu kurdular. Evet, Mısır'da eğitimi aldılar. Gemilere doldurdular. Onlar dediler ki aşağıda Kabatepe var. Orada sizi bir düz yere çıkaracağız. Önünüze bir tümsek çıkacak. Ondan sonra hemen cuppa Çanakkale'ye ineceksiniz. Fakat Hamilton diyor ki başkomutanları o Gökçe'de duruyor. Benim o onda diyor, bende diyor o kerizlik var mı? O göz var mı? Türklerin savunduğu yerlere hiç evet askeri gönderir miyim? Arıburnu yarlarının olduğu yerler dimdik. Arkadaşlar buradaki gözetleyici askerlerden Gelibolu Cemil diyor ki yirmi beş Nisan Pazar günü saat iki civarında o Gökçeada'nın orada çok sayıda gemi görmeye başladı. Komutanlar söylüyor ki Faik Bey'e, komutanım Gökçeada'nın olduğu yerlerde çok sayıda gemi görünmeye başladı. Efendim hemen ikinci tabur komutanını arıyorlar. İsmet Bey diyorlar. Sayın bakalım kaç tanesi nakliye gemisi, kaç tanesi savaş gemisi. Nasıl saysınlar ki saat iki otuzdan sonra da ay ışığı kapandı. Burada bombalama yok. Nereyi bombalayacaklar ki? Burada baskın tarzı var. Bizim Liman Paşa yine burayı hiç çıkarma olarak görmüyor. Hiç çıkarma olarak görmüyor. Buradan elli kilometre uzakta nerede bekliyor? Bolayır'da bekliyor. Yatmış diyor yere o, o gün. Yanında yardımcısı Birikke'de var Alman. Bizim Esat Paşa oraya gidiyor. Çabuk yat yere. Şimdi seni vuracaklar. yedi tane savaş gemisi göndermişler. bin iki yüz tane de asker çıkarıp indiriyorlar. Yani sahte çıkarma. Liman Paşa'yı kandırmak için gerçekten kandırdılar. İki tümenimizi orada bıraktılar. Koca sahilde, koca sahilde dört kilometrelik sahilde kaç tane askerimiz var biliyor musunuz?
yüz seksen tane. yüz seksen tane asker sayıyorum. üç tane tepeyiz. Bir, balıkçı damları. Asteğmen İbrahim'in başkanlığı altında altmış. Hain, Hain Tepe'de. Hain Tepe'de Asteğmen efendim Muharrem'in başkanlığı altında altmış. Keltepe'de de altmış tane var. Toplam yüz seksen tane asker. Sabahın erken saatinde kırk sekiz tane filikaya bindirilmiş olan Anzak askerleri evet saat üç otuzda sahile iniyorlar. üç otuzda indiklerinde dimdik yarları görüyorlar. Komutanlarından bir, hani yabancı filmlerde bağırıyorlar ya, Allah'ın bu davarı, gidin o albaya, o albaya söyleyin, bizi yanlış yere çıkardı. Halbuki bilerek Arıburnu yarlarına çarptılar. Bu tarafa doğru geldiler. Balıkçı damlarından ilk atışı görünce bu sefer güneye tekrar döndüler. Hain Tepe'de Asteğmen Muharrem altmış askeriyle savaşa girdi. elli yedi tanesi orada şehit düştü. Evet, komutanlar yaralanmış, şehit olanlar komutanlar var. Askerler birer birer şehit oluyor. Yardım falan yok ve düşman askeri yaklaşık diyor ki başkomutanlar Hamilton saat üç otuz, sekiz otuz, sekiz bin asker çıkardık. Büyük zayiatımız var. Acele takviye istiyor. üç otuzda sekiz otuz arasında ne kadar asker çıkarmışlar? sekiz bin asker çıkarmışlar. Fakat acele takviye istiyorlar. Takviye gelmeye başladı. Sayı on beşe yirmi bine kadar yükseldi. Ve o geldiğimiz kanlı sırt tarafı, kırmızı sırt tarafları saat yedi civarında onların eline geçti. Saat yedi kırk beşte efendim Eceabat'tan gelen yirmi yedinci alay o Kemal yerine geldi. Mustafa Kemal dedi ki, rapor yazıyor on dokuzuncu Tümen Komutanı. Komutanım, ben Kanlı Sırt şeyden, efendim Kocadere'den Arıburnu'na doğru taarruza geçiyorum. Sizin de koca çimen hattını tutmanızı istirham ederim diyor. O sırada saat sekiz buçuk civarında yirmi yedinci alay çatışmaya giriyor. O sırada üçüncü Tabur Komutanı Halis Bey geliyor. Yanındaki Mustafa Mücüp isimde bir teğmenimiz, az teğmenimiz on dokuz yaşında. O, o gelince diyor, kendimde öyle bir cesaretlendim ki bir baktım ki diyor, haki kumaşı kıpkırmızı olmaya başlamış, parmağının ucundan kan damlamaya başlarken komutanım vurulmuşsunuz, e, sıvıya çavuşu dedim diyor, sus dedi diyor. Asker duymasın dedi diyor. Daha sonra tabii komutanımız da aldılar, sargı yerine götürdüler. Komutan sus da kaldı. Arkadaşlar bu olaylar devam ederken Mustafa Kemal de aşağıda Bigalı köyü var. Şu aşağıda on sekiz Nisan'da on dokuzuncu Tümen Komutanı oraya geldi. Bir hafta orada kalıyordu. on dokuzuncu Tümen'in içerisinde elli yedinci alay, yetmiş ikinci alay, yetmiş yedinci alay var. Fakat esasında Mustafa Kemal'a elli sekiz ve elli dokuzuncu alaylar verilseydi onlar güçlü alaylardı. Çünkü yetmiş iki ve yetmiş yedinci alaylar Araplardan oluşmuştur. Onlar pek savaşmayı sevmiyorlar. Hatta savaş esnasında cepheyi bırakıp kaçmışlardır.
Bunun üzerine Mustafa Kemal'e eğer o iki alayda verilseydi rahatlıkla Mustafa Kemal düşmanı denize o gün dökebilecekti. Arkadaşlar devam ediyorum. Mustafa Kemal saat beş civarında diyor silah sesleri duymaya başladı. Telaşlandık diyor tabi. Oraya telefon, buraya telefon. Eyvah dedik diyor. Bir avuçtan ibaret askerlerimiz acaba ne yapıyor? Arkadaşlar tabi altı otuzda.